Neredesin sen? Ambulans nerede kaldı?
Gecikir buraya zor gelir.
Ne demek gecikir ya?
Ne yaptın sen? Ne yaptın?
Ne demek sen ne yaptın? Ben, ben bir şey yapmadım. Kadın benim önüme çıktı. Ben normal seyrimde gidiyordum. Kadın benim önüme atladı.
Ambulans gecikebilirmiş.
Kadın çok kan kaybetti.
Ne yapacağız?
Biz götüreceğiz.
Onur dur. Dur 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 dur. Kıpırdatma. Kalıcı bir hasar verirsen ne yapıyorsun?
Ne yapmamı istiyorsun şu anda? Geciken ambulansı mı bekleyeyim? Senin saçma sapan laflarını mı dinleyeyim? Kadının ölüşünü mü izleyeyim? Ne yapmamı istiyorsun?
Ambulans gelmeden senin buradan gitmen lazım. Seni göremez. Gitmen lazım Onur.
Bu kadını burada bırakamam. Bu kadının ölmesini izleyemem. Yardım et, arabaya taşıyacağız.
Bak yaptığın şey çok riskli. Beni dinlemen lazım.
Kapıyı aç, konuşma. Kapıyı aç.
İnsanlar konuşacak.
Konuşma, içeri gir ve yardım et hadi.
Tamam ver.
Boynuna dikkat et. Koltuk altından tut, çek. Yavaş.
Çok büyük risk alıyorsun.
Yavaş ol, tamam.
Sen nasıl böyle bir risk alabiliyorsun? Sen kim olduğunun farkında mısın? Vakıf olayından sonra bir de bununla mı gündeme geleceksin? Yapamazsın. Bırak. Ben götüreyim lütfen.
Şu anda hiçbir şey bu kadının yaşamasından daha değerli değil benim için. Anlıyor musun? Konu kapanmıştır.